Eminönü'ne gidiyoruz. Arkadaşlar ben şu an neredeyim? Tabii ki. Nereden bileceksiniz tabii ki? Eminönü Kapalı Çarşı'dayım.
وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا
300 metre sonra.
قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَى شَيْءٍ حَتَّى تُقِيمُوا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ.
Arkadaşlar şu an çok güzel bir ezan okunuyor cuma vakti. Ve ben Kapalı Çarşı'nın içerisinde dolaşırken çok güzel bir hana denk geldim. Bakın. Kapalı Çarşı'dan çıktım, birazcık size şöyle etrafı göstereyim. Böyle çeyiz hazırlayanlar için, bebek bohçası falan yapanlar için gerçekten güzel ürünler var. Birazcık da parayı kıymanız gerekiyor burada. Eminönü diye ucuz algısı oluyor ama bence hiç de ucuz değil. Sadece birçok şeyi bir arada bulabiliyorsunuz. Eminönü turundan BİM turuna geçmeyen de tam Hatice'ye yakışır hareketler. Koşa koşa vallahi geri geldim Eminönü'nden. Neyse BİM gezelim. Cihangir, tamam hadi onu alalım, gel. Gel parasını ödeyelim, al onu, tut elinde. Tut elinde onu, tamam. Oyuncakları inşallah görmeden kaçırabiliriz Cihangir'i buradan. Tamam hadi gel, gel. Gel çıkalım buradan. Cihangir'i tıraş ettirdik. Tam bir bayram tıraşı. <laughs> Evet, kafasına dokunuyor tıraş ettirdik deyince. Şimdi banyo, ay, çikolata yedi, tipe bak. Şimdi banyo yaptıracağız. Benim de yapmam lazım. Her tarafım saç Cihangir'i tutarken. Aman çok güzel bayram tıraşı, Ramazan tıraşı oldu değil mi anneciğim? Gel, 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 gel. Gitmiyoruz oraya, orası. Ramazan'ın ilk gününden herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl geçiyor oruçlar? Biz sahura kalkamadık. Sahurdan çekmeyi düşünüyordum. Eşim gece 2 gibi yemiş yatmış. O yüzden ben de kalkamadım. Neyse biz kedilere mama, bakın o kadar kedi sevdamızı şuradan anlayabilirsiniz. Sabah şuraya pastırma attık. Yemediler. Gittiler. Mama çıkardık, yemediler. Niye yemiyorlar? Aa Cihangir. Bu ama köpek mamasıymış anneciğim.
Anne mama.
Miyav sevdalı. Kedi. Ah, düştü mü Miyav? Nasıl alacağım? Bir ara sizinle çok ince bir temizlik yapacağız. Bu temizlikte bu makine parçalarını yıkayacağız. Kalıntılar kalmış. Kırlentlerimin yüzünü falan çıkartacağız.
Böyle ince detaylı temizliği yapmayı çok seviyorum. Hem çok vücudunuzu yormuyor hem de güzel oluyor. Bütün makinenin içini dışını temizleriz. Ama şimdi şu makineyi bir çalıştırmam lazım. Kurutmada da çamaşır var. Orası kurudu. Ama ben bir anda oturup ikisini bir arada katlamayı sevdiğim için akşam dizi izlerken bunu şu an ellemeyeceğim. Şöyle arkadaşlar, çekmesinden çok korkuyorum ya. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın şimdi 60'ta yıkamaya başlıyorum. 20 dakika 60'ta yıkanıyor. İçine de beyaz sabun rendesi koydum. 20 dakika sonra makineyi kapatıyorum. Bir yarım saat sıcak suyunda bekliyor. Sonra tekrar çalıştırmaya devam ediyorum. Yani ön yıkama gibi ya da çamaşır bekletme gibi. Beyazları bu şekilde yapıyorum. Bu markayı kullanıyorum. Güzel de yani. Evet arkadaşlar, aynalardan yansımamaya çalışarak şöyle göstermek istiyorum. Bir güzel temizledim banyomu. Şu var ya, iyi ki yaptırmışım. Gerçekten şu benim için o kadar güzel oluyor ki böyle çamaşır katlarken falan da bazen kurutmadan çıkarıp sadece burada hızlıca katlamam gerekiyor olabiliyor. Yani şu silipte olmasaydı temizlikleri nasıl yapardık bilmiyorum. Bu arada banyoma bir paspas almam lazım. Bu bayağı yıkanmaktan tüyleri inceldi. Ama istediğim büyüklükte bir paspas bulamadım bir türlü. İnşallah bulurum. Her tarafı temizledik şöyle. Mis gibi oldu gerçekten. Ben böyle bornozları da askıda böyle asmayı seviyorum. Diğer türlü sanki dağınık oluyormuş gibi. Ebeveyn banyom olsa hep oraya kaldırırım ama ebeveyn banyosu olmayınca burada kaldı. Böyle mis gibi oldu. Şu canım benim. Şimdi bununla biraz da toz alalım. Şurada hep böyle elimin altında duruyor. Cihangir dayısıyla bu güzel güneşli havayı değerlendirmeye çıktı. Bir de market eksiklerimi alıp gelecek.
Bay bay efendim.
Bay bay. Şapka taksa mıydım ya? Takayım.
Gerek yok, gerek yok. Hadi bay bay ya.
Bay bay.
Gidiyoruz biz de.
Güzel oyna. Acaba kova falan versem mi? O taşlarla oynuyor ya. Oyuncak. <laughs> Ne oldu? Azıcık şapka takalım kafana. Dönüp dönüp bay. Bay bay. Şimdi ben hızlıca mutfağa giriştim. Burada kabak, havuç tarator yapacağım. Burada yeşil mercimek yapacağım. Burada da etimi doğrayacağım. Et sote yapacağım. Et gördüğünüz gibi çok yağlı aslında. Ama bir kere bu yemeğe niyet ettim. Bayağı yağlı. Et yok neredeyse. Gidip et mi alsam? Üzüldüm.
Komşularıma bir sorarım, düdüklüsü olan varsa. Düdüklüde pişirebilirim bunları. Arkadaşlar şuncacık bir et çıktı. <laughs> 3 kişiyiz, yeter diye düşünüyorum. Şöyle koydum düdüklüye. Ben evimde hiç düdüklü kullanmadım. Yani almadım. Korkuyorum. Aslında bu fişler falan var ya, fişler mi ne deniyor? Onlar sakıncalı değilmiş. Ama ben korkuyorum. Yani eşim de korkuyor. Biz o yüzden düdüklü almadık. Yani aslında düdüklüye böyle bir durum olmadıktan sonra ihtiyaç da duymuyordum. Bu kemikleri de atayım. Yarına da kuru fasulye yapmayı düşünüyorum. Bunları da kuru fasulye ve suyunu kullanırım. Şimdi bunun ağzını kapatacağız. <laughs> Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Geçelim çorbamıza. Mercimek çorbası yapacağım. Aslında Instagram'da yayla çorbası var demiştim. Bayağı azalmış. Cihangir onu yediği için sürekli yapıyorum. Bir de akşama babam geleceği için babam yayla çorbasını pek sevmez. Hem o kadar adamı misafir ediyoruz hem de ilk oruçta pek sevmediği bir şey yapmak istemedim. Yani yemez değil ama pek de tercih etmez. Şimdi o yüzden mercimek çorbası koyuyorum ocağa. Bu mercimek çorbasının tarifini ne şekilde verirsek verelim, herkesin yaptığın tadı farklı tutuyor gerçekten. Ama bir aynı lezzeti yok. Yani malzemelerin sayısının çokluğuna göre mi değişiyor bilmiyorum. Ama ben kendimce en iyi tarifimi sizlere vermek istiyorum. 2 diş orta boy sarımsak var burada. Bir tane orta boy soğanım var. Mesela benim yengem yapar bu çorbayı. Hazır çorba gibi yapar. Yani böyle var ya, yok böyle bir lezzet. Bunları kavururken bir tane rendelediğim havucu koyuyorum. Yıkadığım mercimeklerimi. Bunların hepsi göz kararı aslında arkadaşlar. Benim püf noktam bunları bu şekilde çok güzel kavurmak. O kadar çok kavuracağız ki arkadaşlar şu kırmızı mercimeğin rengi sarıya dönecek. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Ay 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 ay.
Anne bak.
Aa, sen cips mi aldın? Damla yetiştirmişsin gibi bir enerji geliyor buradan, bir üfleme.
Oğlum bana var ya talan etti talan.
İçten bir iç çekiş.
Talan etti orada.
No, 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 no.
Al, al cipsini al.
O zaman o benim. Benim o. O benim. Cihangir yemeyecek.
No. Hadi, hadi.
Hadi içeri gidelim benim.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar beğendiğimi yapmaya geçtim. 2 yemek kaşığı kadar tereyağını şöyle bir döndürüyoruz. Un ilave ediyorum. Arkadaşlar bunun içine kaşar peyniri de giriyor bu aşamada ama Cihangir şu an uyuyor ve buzdolabı orada biliyorsunuz. O yüzden ben bunu ısıtırken koyacağım. Karabiber çok yakışıyor. Tuz ve karabiberini koydum. Dediğim gibi kaşar peynirini ısıtırken koyacağım. Bir çay bardağı da süt ilave ediyorum. <clears throat> Afiyet olsun deneyenlere. Etimin üstüne bir tane orta boy soğanı doğradım. Etimle beraber tavaya atıyorum. Fark ettiniz mi? Benim evimde tencere sorunu var. Yani tencere almam lazım.
Hep erteledik yani, öyle her şey her an üst üste olmuyor. Hep erteledik. Memnun kaldığınız tencere teflon. Bu Tefal'in 6X serisini çok merak ediyorum. Bir de krem rengi olan Neoflam'ları çok merak ediyorum. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Şunu al çok memnun kalırsın diye. Benim önceki teflonlarım Karaca'nındı ve hiç memnun değildim. Çok daha bakteri, zehir ürettiği için o teflonlar attık. Şimdi bunları da idare ediyorum hala <laughs> aylardır. Olsun. Allah sağlık versin. Şimdi şunu güzelce kavuruyoruz. Evet hanımlar, etim çok güzel oldu. Ben normalde kasaba gider hani kavurmalık et alırım, onunla yaparım ve zorlanmam. Ama bu kurban eti olduğu için ve sinirli bir et olduğu için bunu haşladım. Haşlanınca tabii böyle parçalandı. Çünkü benim eşim ağzına az bir sertlik gelsin bu ette ya da yumuşak yağ dokusu gelsin yemezdi. Haşlamam gerekiyordu bu şekilde. Ama siz normal etle kavurursanız böyle parçalanmaz, daha şık bir görüntü olur. Şimdi bunu da altını kapatıyoruz. Evet, şimdi geçtik pilavımızı yapmaya. Şöyle sıvı tereyağımı koydum. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Buradan anladığınız üzere markete gitmemiz lazım. Evdeki eksikler birikti. Ya bu mutfak eksiği hiç bitmiyor, farkında mısınız? Benim pirinç pilavım çok güzel tutar arkadaşlar ve yiyen herkes çok sever. Bence bunda da püf nokta pirinciniz gerçekten iyi olması gerekiyor. Baldo kullanıyoruz biz. Ya Torku'nun ya da Yayla'nın alıyorum genelde. Ve bizim yapabileceğimiz püf nokta ise pirinci çok güzel kavurmak. Pirincinizi güzel kavurursanız o pirincin tutmama şansı yok kesinlikle. Tabii ki tereyağı kullanmak gibi gibi. Biz Karadenizliler tereyağına o kadar alışkınız ki. Üst katta Mardinli komşum var. Şey diyor, tereyağı bize kokuyormuş gibi geliyor. Hiç kullanmıyoruz diyor. Biz ama her şey tereyağı <laughs> kullanıyoruz. Aha, Cihangir Paşa da uyandı öyle uykusundan. Et suyundan bir bardak şöyle pilavıma ilave ediyorum.
Cihangir neredeymiş? Körebe oynuyoruz. Ay Cihangir. Ay yokmuş. Ay bir tane kedi varmış. Kedi. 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 Sanki buralarda bir kedi vardı. Ah, miyav. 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 Miyav buradaymış. Sen benim hayatımda gördüğüm en tatlı çocuksun. Seni çok seviyorum. Çak çak. Bak bak hareketlere bak. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Buna ne? İşte bir tane öpeyim. Bir tane öpeyim, indireceğim seni. İnemezsin ki. Sen buradan inmeye başlar, o gün sana gidip çocuk karyolası alacağım. Okey.
No.
Miyav pisi pisi. Pisi.
Baba.
Ha.
Bak ne var burada?
Ah, mama.
Ma tabii.
Anne. Bak.
Al bakalım. Bunları da al içeri koy.
Ver ver.
Al Cihangir koy.
Anne bak.
Gel. Gel kaçırayım seni. Gel kaçırayım seni. Hop. <laughs> Hadi gidelim buralardan.
Sen gel dinlen de ben azıcık onu hava almaya çıkartayım.
Anne bak.
Ne getirmiş baba sana?
Anne.
Oy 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 ne güzel kokuyor. Süt kokuyor oğlum.
Anne bak.
Yeni uyandı.
Hı.
Yeni de değil de işte.
Yeni mi uyandı? O zaman soğuk almasın.
Anne bak. Anne.
Sırtı giy. O yok yok, oradan beraber gelin. Ağlar şimdi.
Ha, aç kapıyı bize. Aç kapıyı bize.
Arkadaşlar ben bu adamın hakkını nasıl ödeyeyim? Hem Ramazan'ın ilk günü sırası değilken işe gitti. Geldi. Market alışverişimizi yaptı. Yat diyorum. Bakın diziyor. Gerçekten Can bu market. Bakın market alışverişini çok güzel yerleştiriyor. Bulaşık makinemi yerleştiriyor. Bir de mesela sıvı sabun falan bitiyor banyoda. Tuvalet kağıdı. Hep onları Can koyar, doldurur.
Dolduruyor.
Gerçekten Allah razı olsun. Gel sana yemeklerimi göstereyim. Mercimek çorbası.
Oo, en sevdiğim çorba.
Patlıcan beğendili. Et sote.
Ona bir şey diyemem.
Pirinç pilavı.
Etle aramı biliyorsun. Mısır var mı?
Yok ama tarator var ya.
Ha, ona koydum.
Evet. Böyle.
Aa, bu da tatlı mı? Bu da Kemalpaşa tatlısı mı?
Bir de börek mi çıkarayım, içli köfte mi çıkarayım akşam için ortaya?
Hiç fark etmez. Hangisi kolayına geliyorsa.
Hangisini istiyorsun? İçli köfte yerine yedin. İstersen paçanga böreği kızartayım.
Zaten şöyle içli köftenin içerisinde kıyma var. Bir de et sote yapmışsın.
Tamam öyle yapayım.
En sağlıklısı börek olur.
Tamam.
Ara sıcak niyetine.
Dede.
Ne oldu? Ne oldu? Bakayım sana bir. Hadi gel. Yürü. Arkadaşlar erkek çocukları farklı. <laughs> Böyle taş fırlatmak, ne bileyim arabayı sürmek, düt düt oynamak, zıplayarak yürümek. Bunlar hepsi içgüdüsel. Şurada da camlar var. Gel anneciğim, gel. Bir daha yap. Olmadı mı? Bir daha yap. Bir daha yap. Hadi. Arkadaşlar akşam ezanı duyuyorsunuz ve biz sofrada değiliz. Neden acaba? Babamı bekliyoruz. Şöyle soframı göstermek istiyorum. Mercimek çorbası beğendi, pilav. Hünkar beğendi, pilav. Turşu, salata. Şöyle. Ben bunları yemeğin başlangıcında yemeği çok seviyorum. Paçanga böreği, havuç tarator. Bence gayet şık bir sofra Ramazan'ın ilk günü için. Ne dersiniz?
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Anne, dede.
Aha. Ay, kim geldi bak, kim geldi?
Karıştı. Oruç kafasına vurdu dedesi. Çok zorlama. Hoş geldin baba.
Canlar
Ay sımsıcak, sımsıcak pidelerimiz. Buranın.
Şeyin fileden aldım.
Ha.
Baktım filede sıra yok.
İyi yaptın.
Yok derken onda da vardı az bir şey sıra. Okundu mu ezan?
Okundu okundu.
Evet. Dur su koyayım hemen.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oturacağım.
Bu kaşıklar ne lan?
Baba sana altın varaklı. Hünkar beğendi yaptım da hünkâra yakışır bir kaşık takımı olsun istedim.
Otur açacağım, otur otur.
Yok yani.
Efendim.
Dede.
Gel yemek yiyelim.
Evet, tabii ki herkes duman almaya gitti. Ben de o sırada hemen mutfağımı toplamaya giriştim.
Yaramaz tam Ramazan ayına giriş yapmış. Seccadenin üstüne geçmiş. Nasıl tesbih çekiyorsun sen? <laughs> Çok komiksin sen. <laughs> Ellerini aç, ellerini aç. Ellerini böyle yap. Böyle yap. Amin nasıl yapıyoruz? Ha? Amin nasıl yapıyorsun? Namaz kılıyorum ya ben.
Oluyor o ağaç şeylerin
Cihangir gitme.
Gel.
Gitme.
Bay bay et. Bay bay et, biz gidelim.
Aa, gitme. Bizi bırakma.
Benden de ayrılamıyor.
Ba. Anne.
<laughs> Geç diyor.
İçeri geç diyor baba.
<laughs> İçeri geç diyor. Ay.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bugün gelen kargocuya da aynısını yaptı. Hadi diyor içeri geç diyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Bay bay.
Bundan sonra buraya vermeyeceğiz. Ev iş adresine veriyorsun kargoları.
Namus belası.
Vallahi billahi. Bak bak.
Çak.
Gitme de dede gitme de.
Çak.
<laughs>
Bak bak bütün kozunu oynuyor. Ne oğlum ama yine gelecek, yine gelecek.
Gelecek gelmiyor.
Yine gelecek ki dede. Tamam yine gelecek. Hatice'm içeri al istersen.
Yok Ali bak. Ali bak yok.
Çok ağlar yoksa.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap dedi.
Hayırlı akşamlar.
Aferin. Aa, ne oldu babası, büyümüş bu.
Ay ağlamıyor artık. Artık ağlamıyor.
Evet dede bir daha geldi. Sen böyle hiç ağlama. Dede hep gelsin bize, tamam mı anneciğim? Hadi gelin içeri.
Cihangir ben neredeyim bul beni.
O surata bak.
Ben neredeyim?
Sıfatını yediğim senin.
Buradayım. Hop hop hop. Hadi gidelim mi Sümele'ye, gezelim mi böyle yine?
Cihangir senle saklambaç oynayalım mı?
No.
Hadi saklambaç oynayalım.
No.
Cihangir beni bulamaz ki.
Allah Allah. Nasıl bulamaz ki? Burada mı? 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 Burada mı?
Hayatım düşüyordu.
Anne,
Sen mi saklan?
Kapat kapat. Bunlar buradaymış.
Saniyede ev nasıl dağıtılır adlı videom gerçekten. Saniye sürmedi. Cihangir nerede ya? Nerede? Burada mı? Burada mı? Buradaymış. Buradalarmış.
Ay yakalandım.
Ki bizim Cihangir'i fırsat bir kendi kendimize oynamaya çalışmamız. Ver yastık ver. Gönder. Buradasınız.
Hayır.
Yaşasın.
Hayır.
Hoppa. Hadi.
Hayır ya.
Hoppa.
Hayır ya. Hayır ya.
Hoppa. Yastık savaşı.
Hayır.
2, 3.
Oba.
Hadi sen de at. Cihangir yat.
Nerede?
Nerede?
Cihangir. Neredesin oğlum?
Miyav nerede? Nerede?
Miyav pisi pisi pisi.
Aa, buradaymış.
Aa, buradaymış. Nerede bu Cihangir ya? Buradaymış.
Cihangir göbeğin nerede? Göbek. Saçın nerede? Baş nerede? Baş. Ağzın nerede? Burnun nerede? Gözün nerede? Kulağın nerede?
Kulağım.
Kulak. Kulak hangisi? Kulak bu. Peki elin nerede? Elin. Elin. Peki ayak nerede? Peki kafa nerede? Peki göbek nerede? Evet. Peki baba nerede?
Baba.
Anne nerede?
Peki anne nerede?
Anne.
Peki Cihangir yatağın nerede?
A.
Evet. Peki senin dolabın nerede?
Anne.
Peki Ali nerede?
Anne.
Peki anneanne nerede?
Anne.
Peki babaanne nerede?
Baba.
Dede.
Peki dede nerede?
Dede.
Peki Merve nerede?
Anne.
<laughs> Öldüm. <laughs> Merve'ye atacağım bunu.
Ay, ay.
Cihangir, gel bak babana dönelim.
Peki Cihangir para nerede?
Cihangir hatırlıyor musun? Sar, sar, sar makara.
Sar sar makara.
<laughs> Ya ilgi var ya ilgi. Işığı mı kapatayım?
Tamam tamam.
Tamam kapattım. Uyu uyu.
Efendim.
Sessiz ol. Cihangir.
Anne, anne,
Anneciğim dalga geçiyor seninle.
Sen horluyorsun, ben mi horluyorum? Sen horluyorsun.
anne, anne.
Sen de uyu hadi. Hadi sen de uyu. Hadi uyu.
Cihangir'i uyuttum. Babamı da ondan önce yolculamıştım. Şimdi kalan çayı ısıttım. Eşim şu koltuğa, ben buraya kurulup internetten dizi izliyoruz, bir tane sezonluk. O diziyi izleyerek şurada gördüğünüz iki makine çamaşırımı katlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar çamaşırlarımı katladım. Şu şekilde katlamaya çalışıyorum. Hepsi aynı boy ve kalıp olması lazım böyle. Yoksa olmuyor yani, içime sinmiyor. Bu da Gözde'den kalan bir bağımlılık gibi bir şey oldu. Bir de böyle aldığınızda çekmece hiçbir şekilde dağılmıyor gerçekten. O kadar rahat ettim ki. Ama katlarken tabii sizi birazcık uğraştırıyor. Ki ne kadar uğraştırdığını da Can şahit. Neyse şimdi eşimin yardımıyla, bakar mısınız hep Cihangir'in kıyafetleri. Eşimin yardımıyla hemen bunları yerleştireceğiz. Kenarda asılacaklar var. Onları asacak eşim. Ben de bunları yerleştirip ve daha bu videoyu montajlayacağım. Saat gece 12.30. Yarım saatte o sürer. Yatsıyı kılıp yatacağım. Bayağı işim var yani. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.